Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Erdoğan gitsin ama Erdoğanizm gelsin. Bu da olmaz.
Meral Akşener'in altılı masadan kalktığını duyurmasının ardından Kemal Kılıçdaroğlu'ndan videolu bir paylaşım geldi. Kılıçdaroğlu, bu sofrada nezaketsizliğin yeri olmamalı. Soframızı büyütmeye devam edeceğiz, dedi. Altılı Masa, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklamalarıyla dağıldı. Akşener, bugün kameraların karşısına geçerek Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını reddettiklerini bildirdi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı adaylık için göreve davet eden Akşener'in sözleri muhalefet cephesini karıştırdı. Bu gelişmelerin ardından gözler CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. Kılıçdaroğlu da Twitter hesabından yayınladığı bir videoyla Akşener'in ifadelerine yönelik konuştu. Kılıçdaroğlu, bu saatten sonra değişmeyeceğini söyleyerek İYİ Parti cephesine göndermede bulundu. Dikkat çeken açıklamasında Kılıçdaroğlu, bana gelince ben bu saatten sonra değişmem. Ben birleştiririm. Birleştirmeye de devam edeceğim. Sofra büyümek zorunda, bunu da kimse durduramaz, şeklinde konuştu. Öte yandan Kemal Kılıçdaroğlu ifadeleri şu şekilde, birilerini hor görerek Türkiye'yi değiştiremeyiz. 20 senedir bunu yaşıyoruz zaten. Erdoğan gitsin ama Erdoğanizm gelsin, bu da olmaz. Tarihi sorumluluğumuz var bizim. İttifakımızın diğer ortakları medyaya çıkıp hakaretler etmiyor, ittifaka zarar veren demeçler hiç vermiyor. Hiçbirinin ittifak içinden oy devşirmeye çalıştığını da görmedim. Sürekli aynı olgular, birbirini tekrar eden hamleler. Biz ülkeyi siyasal operasyonlarla yönetmeye talip olmayacağız. Hepimizin sorumluluğu var ve sorumlu davranacağız.